Arkadaşlar şu an başladı, bakın şurada şeyler falan atıyorlar. Şu an yılbaşına girdik. Anam. Mermi bitti, mermi mermi. Arkadaşlar bende de şu var bakın. Silah. Çek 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 çek. Dur bir tane kameraya koyuyorum. Sesleri duyuyorsunuz zaten. Furkan başladı başladı. Arkadaşlar şöyle mermileri hemen dolduramam ama daha değil. Daha değil, dur. Dur daha değil. Bekle. Mermiler bitti mi? Mermiler bitti mi? Bitmiş arkadaşlar, bitmiş. Devam. Daha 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 var. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Oo arkadaşlar arkadaşlar şuraya bakın. Furkan sıkıyorum. Arkadaşlar şurada bir arkadaşım var. Ya bozuk şey bu. Of of baş başladı başladı başladı. Şöyle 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 göstereyim. Hep buradan geliyor zaten. Şuradaki arkadaşlar kimse. Devam devam, mermi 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 mermi. Mermi mermi mermi. Tamam, duyuyorsunuz sesleri, duyuyorsunuz. Aynen. Arkadaşlar duyuyorsunuz şu an. Arkadaşlar ee, ee, anneanne sessiz olun biraz. Arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok, daha girmedik galiba. Anne kaç geçiyor? Burada da burada da bir sürü. Görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz hala. Ve ya bu ama bitmese keşke. Bu keşke bitmese, bu keşke bitmese. Ana. Yok. Bitmiyor hala. Ha. Ah.
O ben tabanca attı.
Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Lan bu ne? <sighs> Devam ediyor şu an. Evet, sıkıyoruz şu an. Bitti. Büyük ihtimal yeni yıla girdik. Bu kadardı arkadaşlar video. Gördünüz zaten. Çok çekemedim. Bakın hala patlıyor. Bak hala patlıyor orada. Falan gel. O kadar. Hadi bay bay. Dur şunları da atayım. İki tane, iki üç tane sıkabildik. Biraz daha sıkak da dur bari. İtibarımızı koyalım. Biraz ıslık çalıyoruz. Bir tane daha atalım. Evet, bir tane daha atıyoruz şu an. Son artık bu da. Niye hemen bitiyor bilmiyorum ben de. Bozuk aslında. Bakalım bitmiş mi? Bir tane var da neyse boş ver. Bozuk yani arkadaşlar bu. Bir, son bir tane daha atalım. Biraz. Arkadaşlar şöyle bakın. Tamam, onu da sıkıyoruz. Ananı. İşte bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.